Son zamanlarda bazı evli erkeklerden sıkça şunu duyuyorum. Haftada bir iki kez arkadaşlarımla dışarı çıkıyorum ama eşim ya surat yapıyor ya da alttan alta laf sokuyor. Şimdi bir bakalım. Mesele gerçekten sadece dışarı çıkmak mı? Bazı kadınlar için bu durum şöyle olabilir. Beni yalnız bırakıyor ya da ben evde çocuklarla, ev işleriyle uğraşırken o dışarıda keyif yapıyor. Yani aslında mesele dışarı çıkmak değil, eşitlik hissi, görünmek ve paylaşım. Ama bu erkeklerin sosyal hayatından vazgeçmesi gerektiği anlamına gelmez. Peki çözüm ne? Denge kurmak. Mesela şöyle bir cümle çok şeyi değiştirir. Benimle daha çok vakit geçirip evdeki sorumlulukları paylaşmak istiyorsun. Peki bunu nasıl yapmamı istersin? Çünkü bir taraf hem fiziksel hem zihinsel yükün altında ezilirken diğerinin rahatça sosyalleşmesi zamanla ilişkide kavgalara yol açabiliyor. Kadınlar duygularının anlaşılmasını ve yükün paylaşılmasını istiyor. Erkekler de rahatça sosyalleşebilmeyi. İletişimi bir mücadele alanı değil, bir köprü haline getirirsek tripler değil, anlayış konuşur.